Şimdi geçiver hele sayfelerin başına Hüdayim. Hala nefesimiz var iken yapıverelim sohbetimizi. Ol Rahman, ol Rahim olan Allah'ın adıyla. O ki ol dedi, her şey oluverdi. En mühimi insan doğuverdi. Gözlerini açıverdi. Ol insan ki gözlerini açan da hep sanır. <laughs> Ya neyi sanır? Sanır ki hiç büyümeyecek. Hep tıfıl, hep sabi kalacak. Ama büyür. Deru taze, yerinde durmaz bir civan olur. Sonra sanır ki hiç yaşlanmayacak. Hep civan kalacak. Ama yaşlanır, beli bükülür, toprağa doğru eğilen bir piri aciz olur. Dahi sanır ki hiç ölmeyecek, hep yaşayacak, hep bu dünyada kalacak. Ama ölür. Dönüşü olmayan bir, bir yolun yolcusu olur. Ey dönüşü olmayan bu yolun yolcusu, farkında ol. Dahi iyi belli ki dönüşün alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Bundan kaçış yok. Ol vakt onun razı olduğu bir kul ol.